Adem abi senin oraya biri geldi.
Ha, aynen gördüm.
Ha onu gördüm.
Direkt senin yakında en yakın.
Evet, silahım da var da. Riske atmayayım hiç.
Oo, bir tane daha geldi.
Bence de abi. Tamam.
Adem geliyorum.
Tamam. DBS buldum.
Ben bekliyorum abi. Bir tane AKM buldum.
Bir tane de şey var abi.
Sıkıntı yok.
DP de bende var, gel onları alırız.
Oo tamam.
Bot mu değildi herhalde ya.
Yok.
Değil değil abi. Gerçek evin içine
Abi şey
Lan
girdim.
paraşütü var.
buraya adam indi.
Aa! Aa! Aa!
İlhan abi sağdaki evde.
Sıkıntı yok baba.
Nerede Furkan abi? Tabanca atıyor.
Vurdum onu.
O bayıldı değil mi Furkan abi?
Ha ben baydım onu. Aldım ben. Ben de bot sandım kaldım mı?
Gelmiş Mesut Kol. Aa, iki kişi var ya orada İlhan abi. Helal. O da evde.
Bir diğeri de şurada. Diğeri de şu evde.
Aynen.
O da düştü abi. Devam.
Helal be. Devam yok zaten.
Tarladan bot koşuyordu herhalde ama yanlış mı?
Abi burada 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 İlhan abi. İlhan abi.
Aa o da orada aynen aynen.
Bilmiyorum. Ha ot. Tamam. Hemen burada abi.
Adama bak ya. M4'ü almış, Kar 98'i almış.
Oha ne diyorsun?
Yemin ediyorum adamlar silaha bak. Bot mu var burada?
12K var abi ben. <laughs>
Ot var burada. Aynen aynen burada.
Evet
Direkt
Tamam alıyorum
hemen orada.
İlhan abi.
alıyorum alıyorum alıyorum. Ya şu top olayı var ya, efsane bir şey be.
Burada İlhan abi şuradan da geliyor. İşaret atıyorum. Burada. Aa gerçek adam. Sarı montlu.
Öldü direkt.
Helal be. Bitti. Bu takımın devamı abi.
Oha, sen niye oraya atladın kardeş?
O bot vurmaya gitmiş abi.
Oradan. Aynen aynen. Bot kalmayınca buraya gelmiş. Yapacağınız işe diyordur abi şu an. Biri Poçinki'den gidiyor, biri arkadan geliyor.
Bir sağdan geldi bir sağ.
<laughs> Abi sağda. Yapacağınız. <laughs> Güzel kızıyor la valla. Osurgan'ı izleyelim mi arkadaşlar bu maçtan sonra? Hadi bakalım son 10 dakikada falan izleriz abi.
İzlenir mi? Yeni video mu? Çekmiş mi?
Bilmiyorum abi, öyle diyorlar. Selamun aleyküm reis, ailemizden biri oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Türk ailesi demiş. Eyvallah Hüseyin abim. Çok teşekkür ediyorum ben de, sağ olasın. Vakit ayırıp geldiğin için. Abi bildirim sıkıntıları şunları bunları oluyor ama bunu da atlatacağız inşallah bir şekilde.
İyi, burada İlhan abi. Üf.
Severk.
Abi ben iki level oldum.
Anti zombi.
Hayırdır vesilesi.
Bir tane daha mı geldi?
Yok abi o benim ya.
Yok o Adem'dir abi.
Oha, senin sesin buradan geliyor ha. Yürüsene be.
Allah Allah. Belki orada vardır adam.
Bot gibi mi geliyor abi?
Vay, yemin ederim sesin buradan geliyor. Adem yürüdün mü geliyor ses? Önümden geliyor.
Abi şey olabilir mi? Sağ kulaklığı sola, solu sağa takmış olabilir misin?
Yok lan.
Sen İlhan abiye yaşlandın falan mı diyorsun?
Çıkardım baktım, yemin ediyorum bak.
Hayır ya ben yapmıştım.
Sen İlhan abiye bir tık yaşlandın falan mı dedim, ben anlamadım onu da.
Hayır ya.
%100 öyle dedi abi. %100. Başka buna açıklaması olamaz ya.
Aa yazık. Ya var ya. Görüyorsun değil mi abi?
İlhan abi baktım ona.
Sabahları
<chuckles>
Furkan garibanın yüzü güler mi ya?
beni pedikür yapıyor. <clears throat> Neyse. Gariban yüzü ne zaman gülmüş ki abi? Ne zaman gülmüş ki garibanın yüzü?
Aynen.
Eguna'ya abime vermeyin bol binler demiş. Eyvallah Bahadır abi, eyvallah, teşekkür ediyorum.
Abi ben az önce zar zor buldum abi loot'ta.
<laughs> Araba getiriyorum beyler, çıkalım isterseniz.
Buggy abi ha.
Benim.
Bagi sensin oğlum.
Hadi baba, hadi lütfen.
Ne abi senin silahlar ne?
Hadi be. Ya bende var abi. Bana bir 8x lazım, 6x.
Abi yok mu?
M4'te şey var, kar var abi. Araba yok ya. Birisi gelsin benimle araba bakalım abi.
Araba. Ben geldim.
Abi ben 3 level oldum.
Abi bence şeyde vardır şu heh, tamam.
Vay be.
Yola çıkar ya. Red Zone'dan da çıkmış oluruz. Hızlı bir şekilde abi. Şurayı lootluyoruz, devam ki.
Kasıyor. Aha!
Ah tamam, nice, tamam.
Ne oldu?
Egunay Toros değil Ferrari buldu gibi seviniyor baba.
Araba araba.
Hemen geliyoruz.
Allah'ım ya.
<laughs>
Aha diyor adam. Ya,
Normal abi. Genelde araba vermiyor.
Egunay'ın gerçek ismi Egunay değil biliyorsunuz değil mi? Egunay saklamıyorsun değil mi lan?
Abi herkes Egunay biliyor ya.
Heh.
Çaktır abi.
Gerçek ismi Leyla. Yok lan, ne ismi lan?
Söyleme abi ya. Söyleme abi, söyleme söyleme.
Öyle mi? Ha, tamam, tamam.
Söyleme.
100.000 abone önce söyleyecekmiş.
<laughs> 100 lira böyle gerçek ismimi açıklıyorum abi.
Oha. <laughs> 556 var mı bu arada sizde? Kalmadı ya.
Abi ben atabilirim. Gel abi.
Versene biraz ya.
Abi şu red zone'dan bir inelim.
Kit vereyim abi.
Aynen aynen, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakayım, kit var, kit var. Kit var.
Ya!
Allah!
Gel abi.
Kurtarır Furkan, geliyorum.
Abi bir daha düşmesi yok mu?
Ya. Yo yo gel. Evin içinde.
Aman abi. <chuckles>
Furkan! Ha, evin içindeymiş lan.
Aa İlhan abi şey geliyor.
Ölüyorum abi, ölüyorum.
Adamları vura vura geliyorum Furkan.
İlhan abi ölüyorum ölüyorum.
4 adam vurdum. Geldim geldim.
Ya gel abi gel.
Neredesin lan içeri?
Koşun.
Sev beni abi sev.
<chuckles>
Üf be. Ya Furkan.
Geldim işte dostum.
Aslanlar geldi, köpekler geldi. Hepsinden kurtula kurtula. Adamlar geldi. 2 squat aldım geldim abi, kurtardım seni.
Abi nefes nefese kalmışsın be vallahi iyiydi.
Çaktırma abi. Çaktırma.
Yürü be.
Abi Ziya'dan felaketim. Ziya'dan daha iyi attım adam demin.
Ziya şey Namık.
Aa, abi benim özellik nasıl?
Reis seni...
Bak kendisi dolduruyor canı şu an. Aa ses geldi.
Harbi mi?
Ses var. Aha, bot.
Ot ya. Oğlum bir gidin la, bir gidin la.
Bu yeşilin o özelliği çok güzel ya. Canını dolduruyor. Buz basmana gerek yok.
48 kişi var abi, hadi. Devam ki. Reis seni 2 senedir takip ediyorum. Şükür bende bildirim sıkıntısı yok. Sende yok ha abi, çok da abi ya. Yani 575 bin takipçiden 130 bin sadece bildirim gitmesi. Maalesef. Ya bu her platformda var ya. Maalesef YouTube'da da şurada da burada da her tarafta var abi.
Abi geldim.
Gel. Let's go. Şimdi beyler Rozhok okul tarafı gezelim şöyle bakalım nerede adam var diye.
Bayağı var ya.
Direkt fight.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Bir tık bir kasma oldu mu? Bir tık ama.
Bende olmadı.
Bende olmadı abi. Bende de yoktu.
Tamam tamam.
No problem.
<chuckles>
Şu anda oldum peki? Bence olacak.
Yo.
Olması gerekiyor.
Bir tık olmadı.
Gelir az sonra.
Peki, peki, peki.
Oldu oldu.
ESB'yi açmış, görüyor adamları.
<chuckles>
Yani ben info atayım da sonra şey yapmayın abi.
Ha, sıkıntı yok baba.
Şu an olmadıysa artık yani.
Şimdi bir
Aa, felaket oldu. Tamam. 6-8 yok değil mi sizde?
Yok abi lazer var.
Holo var, lazer var abi.
Hala o very good, very nice.
Zıbap badem, zıbap.
Holo iyi ama.
Abi kasma ne?
Oo 50 FPS.
Abi orada adam. Rozhok Tepe'de gördüm.
Aa önümüzde tepe
Aynen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O bot galiba ya.
Rozon içi de olabilir abi, dikkat olun.
Bot mu? Oo.
Rozon içine dikkat beyler.
Bence o gerçek abi.
Lan bot değil o.
Aa, hadi bakayım.
Bas.
Basıyoruz.
Hı hı.
Bekliyorlar. Bir kişi daha var.
Bir dakika.
Abi ben onu tek gördüm.
Yo zıpladı.
Aa bende şey yok. Şu bombası olan atsın ya oraya şey bombası.
Ne yok? Aa doğru.
Adamları
Bıraktım arabayı.
Gönderdim ben, attım abi, atma.
görüyoruz ya.
Atma, ben gönderdim.
Tamam.
Molotof attım ileri doğru. Aha. Aa, gördük adamları, gördük adamları.
Gördün abi.
Gördük. Sağ alta iniyor.
Abi birini vurdum mu?
Lan nerede bu?
Aşağıda beni bitiriyor.
Abi sis atacağım.
Aşağıda nerede lan?
Abi vurdun mu?
Aha. Lan.
Abi bu neyle
Abi yukarıda var.
Oğlum uzaktan atıyor, uzaktan atıyor.
atıyor ya?
Gel gel.
Aynen ha bak başka biri var.
Abi ben öleceğim galiba İlhan abi.
Ağacı gelsene. Egünay.
Gel gel.
Abi yok yok bu başka biri bir yerden sıkıyor abi.
Na, hop. Yukarıda da biri var.
Lan oğlum mal mısın ya? Seviye niye atlıyorsun?
Aa solda koşuyor. Egünay gördüm. Egünay sen kal.
Buz at buz at. Buraya katalım.
Buz at diyor ya, ne buzu?
Aa lan nasıl? <chuckles>
Ya hayır ya.
Lan vurdum.
O kayada onu işaretlemiştim ama.
Aga be. <chuckles> Ya abi açıldı ya biraz sola açıldı.
Furkan dikkat.
Açıldı mı? Ha. Tepede Uzi var İlhan abi.
Yukarıda var mı biri?
Var var, Uzi sıktı az önce. Bekle istersen ben de kitime basayım.
Ben bomba atıyorum, bekle, bomba atıyorum.
Haritada iz de çıkmıyor neyle?
At abi.
Tamam attım. Evlerden şuradan gitti.
Adam şurada.
Bu hikayede yalan.
Lan.
Öldü.
Tamam.
Heh ne oldu?
Arkada da vardı beyler.
Yine burada şey var.
Arka arka arka. Adam kaçtı, arka evde gördüm ben.
Ya bu bot var
Burada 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 burada. Şurada gördüm.
Ya bu bot vurmuş bat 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 bat.
Ha nerede?
Geldi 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 altımda.
Allah ne oluyor? Abi biri bizi işaretledi.
Bak burada.
Bot değil o galiba.
Ya bot ya.
Bot bot.
Abi, ama biri bize top attı. Adam gelmiş.
Yapacağınız işe.
Aman İlhan abi.
Yok göremez göremez göremez.
Furkan benim canım yok. Ben can basıyorum. Tutsana İlhan abiyi.
Alttan koşuyorum kanka farkında.
Geliyor geliyor geliyorlar iki kişi.
Ha, adam tutman lazım.
Birine hasar at.
Dur dur ben geliyorum aşağı geliyorum aşağı geliyorum aşağı geliyorum dur.
Kal abi kal.
Abi burayı görecek. Ben bir tane smoke atayım da şöyle.
Adem sis at aynen. Geldi geldi.
Arkada gelmiş abi. Uzi'yle duruyor.
Helal İlhan abi. Helal abi.
Bittiler tamam nice.
Helal be.
Abi yapıyoruz bu sporu.
Bittiler değil mi? Helal.
Yat lan aşağı.
<laughs> İlhan abi kit. <laughs>
Hemen hemen basacağım yatacağım yere. Of yat. Bas.
Vay be. Vallahi iyi çıktık abi ha. Daha gelen de var.
Aynen aynen daha gelenler var.
Güney'in notu nerede ya? M4 vardı onunla. Kız.
Yok, bir şey yok. Abi bir şey yok. M4 mü?
Gördüm seni.
Bende yoktu ya. Var mı?
M16 mı almıştın? Aga be.
M16 galiba.
Kaçtı bir ekip gitti.
Hadi be. Oh be ne oldu lan bu?
Baygın falan da var orada galiba.
Aynen aynen. Yukarıda bak şurada gördünüz. Evler de dolu.
Abi ben yanlış karakteri almışım ya. Bak ben de top atabiliyorum.
O.
Lan arka arka.
Bir bitmediniz.
Abi iki tane headshot yiyince adam nasıl döndü?
Yedi. Benden de yedi bir tane. Abi arabayla şuraya geçebiliriz aslında var ya bunları alırız. Arabamız nerede?
Aynen abi.
Aşağıda değil mi?
Bizim bir araba vardı. Nerede o?
Ha burada burada burada.
Eğimde bıraktıydım da. Yelek hiçbirinde yok adamların. Neyse geliyorum.
Şey yapamazlar abi.
Abi ikiler sanki. İsterseniz oynayabiliriz şurada.
Binemiyorum abi bir dakika.
Abi büyük ihtimal ben de binemeyeceğim.
Hadi aşağıda var gel. Gel aşağı var.
Top abi.
Arabayla gidiyorlar. Bas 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 bas. Sola git abi. Sola git. Sola git.
Not basmıyor ya araba.
Soldan sırıyor soldan sırıyor.
Yavaş gidiyor. Aa gidiyorlar.
Arabaya mı binmişler?
Onlar mı? Evet hangarın orada gördüm en son. O bu takımsa aynen bu takım. Bunlarmış gitmiş. Sadece arkadan sıkabiliyorlar.
Ya abi. Canım fazla yok haberiniz olsun ha. Bunlar gitti mi yoksa durdu mu burada?
Abi bilmiyorum. Sadece geçtiğini gördüm ama gitti mi durdu mu onu görmedim.
Alana gitti büyük ihtimal onlar.
Olabilir.
Gel gel.
Gelin o zaman abi devam. Burada durmuş da olabilir diye şey yaptım ya. Top hazır bende direkt göndeririz baba sıkıntı yok.
Bunlar var ya bu dropta şu an. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Oha canıma bak. Allah belanı vermesin. Evde dolu olabilir ha. Oha balkona düşmüş. <laughs> Yok artık.
<laughs>
O ev boş mu acaba ya?
Boş boş geç abi.
Giriyorum abi o eve.
Eve sipariş vermişler.
Oha.
Hayır oğlum.
Allah.
Demiyorum.
Ne oluyor?
Bir kişi ya vururuz. Aşağı atlıyor. Abi galiba ikinci kat yerinde durdu İlhan abi. Bak sen.
Durduğu yere bakar mısın ya?
Evet onun için uğraşıyordu az önce.
Adamın saklandığı yere bak. Candan daha aşağıdaki takım gelecek bu arada.
Değil ya.
Aa bu karakter çok iyi yeşil olan bu arada ya.
Yok ya.
Can doldurma şey mi abi?
Kanka canını dolduruyor lan.
Kasıyor.
Ben hiçbir şey yapmıyorum ki, can dolduruyor kendisinden.
Kasıyor bu arada.
Kanka yeri ama adamların yerini gösteriyor.
Ben var ya adamlar bak mesela şu an düşün.
Ya değil mi?
Adamlar eve bastı tamam, ben bombayı direkt hemen önümüze atarım abi. Adamlar nerede geldiğini görürsünüz.
Evet o çok iyi ama şey olarak takım olarak mesela bak bu mesela direkt buz basmana gerek yok bu karakterde. Direkt zaten otomatikman kendi dolduruyor zaten, fullüyor canı.
Ha direkt. Aynen. O da iyi tabii, o da iyi abi. Fight'lerde çok güzel.
Furki burada 4x var, ben almayacağım fazla.
Yok kanka. Bence var ya şu şey F tuşları falan düzenlendi mi? Bu oyun saracak gibime geldi benim ya, bilmiyorum.
Efsane olacak değil mi? Aynen aynen.
Ya Runic gibi abi. İlk başta biz de sevmemiştik.
<laughs>
Sonra
Ben hiç sevmedim de şu an oynadıkça
Oynamadık ya abi.
müptelası olduk abi.
şu an o daha demin şeyler falan açılıyor mesela, benim hoşuma gitti ya. Bilmiyorum.
Aşağıdakilere oynayalım mı? Ne diyorsunuz beyler? Allah tam oraya.
Bence
Adamlar attı, adamlar attı bunu. Bak bunu kırabiliyorsun.
Harbi mi? Tamam çok iyi çok iyi tamam. Çok iyi abi. Tamam çok iyi çok iyi.
Abi şuraya bir tane atar mısın?
adamlar mı attı bunu?
Evet.
Kırdım abi onu.
Atıyorum ben bir tane.
Tamam şuraya, evet abi oraya bir tane atarsan.
Tam ağacın arkasına atacağım da.
Benim 40 saniye var da. O eğimde bekliyorlar büyük ihtimalle.
Ağacın arkası.
Ha gördün ağaçta.
Aşağı kaçıyor.
Şurada.
Nereye gidiyorsun uşağım? Araba gidiyor onun arkasında. Dikkat. Şu ağacın arkası.
Adem sende var mı şey?
Ben bir aşağı açıldım abi.
Aşağı. Bir baygın.
Baygın.
Çok iyisin. Ben bir tane top atacağım şimdi oraya.
Bomba zıplayarak atsana bombayı.
Yaklaş abi, yaklaş da at. Gel istersen.
Abi direkt attım.
O çok kastı.
Bakalım. O araba da buraya dönmüş olabilir.
Orada iki kişi ya bunlar. Çok iyi.
Öldü. Tepeme de araba geldi.
Tamam.
Abi şuraya ya da direkt şey
Aa orada. Gel gel eve gir sen, eve gir. Oradan çıkamazlar, sıkıntı yok.
geldim geldim. Kurtardım abi kendimi de.
Bende şey var abi, sıkıntı yok, onu atarım oraya.
Abi adam kayada kayada kayada. Uy, beni görüyor.
Şurada.
Tamam bakacağım. Red zone mu var? Tamam. Beyler ben biraz daha şuraya geçip şuradan bomba atacağım oraya.
Tamam. Abi aslında bu adamların lootunu da alsak güzel olur da.
Açıldı mı birileri? Bunlar da bilmiyorum ki. Ben bir top atacağım. Oradalar değil mi?
Şurada abi. Aha, gördüm adamı. Şimdi mini sıktım bir tane. Orada duruyordu hala.
Gitmez ama. Gitmez abi, fazla gitmez. Yetmedi.
Ben bir tane attım vallahi nereye kadar gittiyse artık.
Benimki yetmedi. Sen nereye attın? Ah tamam, çok iyi.
Oho, gösterdi abi. Biri düşük. Adamını tutuyor.
Gördüm.
Yaklaşıyorum size doğru.
Abi Furkan'ın sesine bir şey oldu.
Ne oldu?
Abi diğeri de baygın.
İki baygın. Düşme düşme düşme.
Abi bir canı var onun da. Onun bir canı var. Aa bitmiş mi? Nasıl?
Bayıldı ama hasarıyla bayıldı yazıyor.
Aa düşmüş. Bay...
Diğeri de bayıldı abi. Bir canı da var dediğin bayıldı. Son bir kaldı.
Ha kaldırıyor o zaman şunun arkasında.
Şey attınız mı oraya bomba?
Adam onun arkasında kaldırıyor gördüm
Yok kalmadı.
Kilise tepede mi?
ben.
Kilise tepede mi?
Aha. Abi neymiş ya? Bu Scar neymiş? <laughs>
Bitti mi?
Hayır abi. Şurada kaldırıyor. Adamını kaldırıyor görebiliyor musun? Döndü size.
Oha bayağı çok. Tamam nice nice, çok iyi abi.
Şimdi bitti abi.
Tertemiz.
Vay be.
Çok iyiydi beyler, çok iyi. İlhan abi prensesine gelsin demiş.
Abi bizim evi almışlar.
Eyvallah, teşekkür ederim. Oraya da basalım beyler. Bak bombaları hazırlayın.
Allah!
Bir M4 bir de kar.
Gösterme.
Tamam.
Nerede? Bizim evde mi bunlar?
Adamlar da ha, bizim çıktığımız evi almışlar abi. Ses geldi.
Gelin abi gelin, oraya da oynayalım. Orayı da aldık.
Abi silah susturucu da bir tuhaf oluyormuş lan. Bakayım.
Sanki böyle kartona sıkıyormuş gibi değil mi?
Hı.
Geliyorsunuz değil mi abi? Oraya bomba atacağım.
Abi tamam abi arkandayız.
Kara alayım oradan.
Ama orada olmayabilir abi.
Orada orada.
Ha tamam. Gördün mü? Yani ben ses
Oo,
Gördüm
duydum sadece.
oo.
Görmedim.
gördüm orada. Body yedi.
Şurada da var, şurada da var.
Baygın.
Çok iyisin.
Şunun arkasında.
Aa harbi mi? Aa, kayanın değil mi?
Aha. Yes.
Ne oluyor burada, beyazlar çıkıyor.
Koşacak eve. Yok o da bir top attı. Aha ikisi de render oldu. Reis body yedi
Baygına gidiyor.
İki kişi gel gel gel
Baygına gidiyor.
bir tane abi.
oyna, iki kişi bunlar.
İlkler zaten.
Abi baygını bir tane body attıydım zaten.
Oo burada da var, burada da var.
Ya abi öldü o.
Bir tane daha var, öbür arkaya kaçtı.
Elektriğe bayıldı, bir şey oldu. Ben anlamadım ne oluyor burada. Baygın olması lazım ya.
Bunun attığı top nerede abi?
Abi baygın evin arkasında da.
Bak burada baygın.
Baygın da öbürü nerede ya? Biri sıktı baba, şu taraftan sıktı.
Abi öbürü de burada içeride baygın. Bunların sonuncusunu nerede bilmiyoruz ki. Bir tane top atalım mı etrafa?
Bence var, ben biliyorum nerede. Son 14 saniye. Şuraya atsana Adem. Şuraya. Aa orada orada gördüm gördüm gördüm.
Nereye abi?
Şu evin içinde. Şu ev.
Fişek atıyorum.
Arkasına. Süper. Niye kaçıyorsun baba ya?
Bir tane attım bakalım render olacak mı?
Şu evdeydi. Yok kaçmış. Arkaya gitmiş o.
90 metre gözükmüyor mu acaba ya?
Yo görünür ya az önce T şurada göründü.
Eyvallah Yavuz abim, çok teşekkür ediyorum, sağ olasın. Hayırlı geceler, yapıyorsunuz bu sporu adam demiş. Eyvallah. Teşekkürler İbrahim abi, sağ olasın. Toprağıma gelsin öf be bebeğim, hadi bak bebeğim gibi demiş. Eyvallah Hüsnü abi, teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Devam ki. Aa adam şey atmış bak, şuraya top atmış.
Abi bu adam topu
Abi alan zaten o tarafta. Dur bakayım Poçinki'nin içinde mi dışında? Aracımız var değil mi bizim?
balkonlu alan mı? Buranın dışındaki. Güzel çünkü orası.
Hiç bilmiyorum. Aa fişek mi atmışlar bunlar? Ha biz attık ya lan, doğru ya.
Ben attım abi fişek.
Kafa gitti ya. Kafa 56 şu an.
Gelir şimdi. Ha gelmiş zaten.
Aa,
Ya bu topu niye atıyorsun? Ya abi sise basıp bunu niye atarsın ki?
Gidek mi?
Gidelim gidelim, alana gidelim abi.
Nerede alan?
3x attım buraya.
Şeyde. Daha deminki yerde.
Her şeyi atıyorum beyler, alın bunları İsterseniz. Uzatılmış şu bu, bir sürü şey attım abi lazımsa.
ne abi? Abi şey çok kötü olmuş ya. Taba basıyorum bir daha CTRL'ye basman lazım.
Bizim araba burada neye takılı?
Ah.
Bir dakika hallediyorum.
İttirin abi artık yandan.
Aa, taş var. Taşın üstüne oturmuşuz lan. He he Adem uçtun değil mi?
<laughs> Abi
Yukarısı mı var?
Adem direkt.
dedim tekere bir dayanak yapayım.
Açılın abi diyor ya. <laughs>
<laughs>
Kilisede şey vardır ya, kilise tarafında.
Abi mavi ev, mavi evin.
Sen o arabayı nasıl öyle bıraktın?
Oğlum ne bileyim ben. Manyak. O anda fight'e girdik orada direkt.
Aman İlhan abi solunda olabilir adam ha. O ev bir
Aman aman
Bakıyorum bakıyorum.
yer.
nerelere geldik. Gel abi gel gel sağdan gidelim. Yana.
Ya bunlar Uaz da geldi üstüme. Ben duymuştum sesini.
Boğaz şeyde dur bakayım be. Abi nereye oynayacağız ki? Çok değişik ya. Kırmızı eve mi geçsin? Üstteki ev alanda aslında.
O abi var. Toros var. Toros var abi buradan.
Orada kesin birileri vardır.
Toros muymuş?
Eve bakın be abi öndeki. Aa, boş lan.
Boş abi. Şöyle bir
Benzin yok mu? Benzin var mı sizde?
yok.
O eve götürmez mi bizi?
Bir yola in bakalım.
Şuraya gönder abi.
Abi, buggy de var aslında ya.
Şuraya gideriz ya. Alanda zaten.
Ben buradan bir benzin bakalım. Ben hangara bir bakayım.
Abi son bir takım kaldı. Adamları da göremiyoruz ya.
Benzin bakmaya gerek var mı abi?
Yok.
Bence bakalım kanka.
Bakalım mı?
Ben bir bakayım o zaman. Hı. Ben hangara gidiyorum.
Var var, yukarıda var. Buldum. Gel.
Var mı? Tamam.
Aha, gel.
Tamam, bir tane yeter ya. Bir de İbrahim Tatlıses'in kaseti var abi burada 19 tane.
Üf. Leylim ley mi?
Oo, yeni serisi mi o?
Yapıştır.
Tabii ki.
Aa, nankör kedi falan vardı içinde.
<laughs> Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ederim abicim. Sağ olun, sağ olun efendim. Hazırım.
Hı.
Hazır ke.
Ne yapalım, gidelim mi?
3 yelek koymuşlar. Alabilecek misin onu? Bak orada.
Bilmem, alabilir misin?
Bilmiyorum. Bakayım alabilecek.
Nerede? Yerin yeleğini?
<laughs>
3 mü abi senin?
Evet.
Benim yelek kask gücü abi. Sıkıntı yok bende.
Ben onu alayım abi ya.
Paylaşımları unutmuyorsunuz arkadaşlar. 1200 paylaşımdayız. Yapıştırın bana paylaşımları. Bekliyorum abi. Alan dışıyız. Allah. Allah belanı versin.
<laughs> İlhan abi kaldı orada.
Ha geldim geldim.
<laughs>
Can ne vuruyor var ya, efsane. Abi benim şeyim hazır abi.
Nerede? Mesela. Şu alt kırmızı dolu olabilir. Abi dolu abi.
Oo çatı çatı çatı.
Oldu oldu çatıda.
Top atacağım, top atacağım abi.
Direkt içeri girin abi.
Aman abi atlayacak atlayacak. Ben atlarsa diye duruyorum o zaman. Tam üstümde çünkü adam. Neyse girdim. Abi bir tane üst katta var, onu vuralım mı direkt? Ne diyorsunuz?
Tamam, görüyorsunuz şu an.
Çatıya bomba atacağım.
Hepsi ikisi de çattı mı?
Bir baygın. Baygını tutuyor büyük ihtimal. Ona da bomba atacağım.
Abi uzak taraf sıkıyor.
Oha, kendimi öldürüyordum.
Bum.
Çatıdaki kaldırıyor arkadaşını ya.
Ha birini baydım da beni çekecekler ya. Aa çekemedim. Furkan çatıya baksana.
Öldü mü lan ikisi de?
Oy çok iyi bomba. Öldü öldü.
Uy! El Arabik!
Oy.
Ne oluyor kardeş?
Abi. <laughs>
Arabiklere bomba atmayı severim.
Son 3.
Alıyoruz.
Diğerleri bize mi sıkıyordu?
Evet bana sıktı kaskımı aldı.
Üsttekilere sıkıyor, üsttekilere.
Abi bana sıkıyorlardı da oraya döndürer ya.
Adamlara bak bak bak. Yusuf'u düşürdüler. Ah Yusuf'um!
<laughs>
Şurada.
Görüyorum, gördüm adamı.
Aa şuradaki öldü.
Oh be, burada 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 burada. Hadi be.
Son adam abi o.
Harbi mi? Yok lan, değil değil, iki kişi.
Son adam son.
Abi 3 kişiyiz biz.
Ha üç kişi. Ha doğru lan.
<laughs> Şak.
Ne yapıyor bu? Oh my god.
Hadi bak.
Aa nasıl?
Sen niye sıkıyorsun lan?
Beni baydım.
Adem'e bak ya. Niye şey yapıyorsun ki, çalıyorsun?
Abi ben yanlışlıkla vurdum.
İlhan abi ne güzel bak 17 kilo olacaktı ya.
Yok artık ya.
Hadi abi.
Gel. Oha bir tane adam 4 tane adam mı sayıyor?
22 aynen abi, son adam 4 kill sayılıyor.
Ya bırak Allah. Abi.
<laughs>
Ya yok böyle bir şey ya. Yıkıldım ya. Yıkıldım ya.
Hep aynı. Dızlayıp dızlayıp duruyor.
Abi sıkıntı yok, pastayı sen taşıyorsun.
Yıkıldım ya.
Şuraya bak abi 10 kilo almış abi. Şuraya bak ya. Hep çalmış ya.
Oha Adem ya.
Yazık. Puh! Gitti güzelim video.
Egune'ye bak abi, adam hasar 32 hasar atmış. En az 32 kill baba o.
Abi.
Üf be.
<chuckles>
<laughs>